Hoş geldiniz arkadaşlar. Efsane Kral kanalında yeniden birlikteyiz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar saklambaç oyunu oynuyoruz. Önceki videolarımın bir tanesinde arkadaşlar saklambaç oyunu oynayacağımı söylemiştim ve bugün çekiyorum arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bu bugünün ikinci videosu. Önceki videomda Pet Mining Simulator atmıştım hatırladığınız gibi. Neredeyim ben ya? Ha. Şimdi arkadaşlar saklanacağız. 50 saniyemiz var. 50 saniyede de buradan saklanmaya çalışıyoruz. Biri sizi kovalayan olup bizi kovalamaya çalışacak. Yani yakalamaya çalışacak. Saçma bir cümle oldu ama. Neyse arkadaşlar. Onu bilirsiniz. Aranızda zaten arkadaşlar bu oyunu bilen vardır mutlaka. Bu arada arkadaşlar burada gizli bir yer var. Buraya geldiğinizde size göstereyim. Ben bu oyunu biraz oynadım arkadaşlar. Biraz demekle yani az olur. 2-3 defa oynadım. 91 kredim oldu. Arkadaşlar o yukarıdaki delikten inip buraya gelince direkt hop ışınlanıyorsunuz. Şimdi arkadaşlar ben buralarda bir yere saklanmaya çalışacağım. Mesela şurada aşağı düştüm ya yanlışlıkla. Şurada saklanacağım mesela arkadaşlar. İşte burada, tam burada. Şu yukarıda arkadaşlar buradan onu izleyebiliyoruz. Ben şimdi fare deliği var burada. Onu ilk defa görüyorum. Burada mı saklansam? Ha, burada çok çabuk görünürüm ya. Yukarı çıkabiliyor mu? İyi yaparsın kral. Hadi hadi hadi. Çıkmadı. O zaman hemen bunu buradan izleyeyim. Ama dur, o oradan ışınlanıp yanıma gelir. Ben bunu buradan şu alt taraftan geçemiyorum. Ama orada geçiyormuşuz ya buradan. Aa, olaya bak. Ben buradan geçildiğini bilmiyordum. Yanlışlıkla gizli yer öğrendim ya. Neyse şurada saklanıp onu izleyelim. Bakalım nerelere gidiyormuş. Şu büyük kapıdan geçiliyor, umarım gelmez. Oyun çok mu laglı? Kasıyor sanki biraz. Adam yerinde yürüyor. Bakın. Onda mı çok kasıyor, bende mi çok kasıyor anlamadım. Yok, bende normal kasmıyor. Onda kasıyor herhalde. Neyse. Baksana adam oyunda dondu. Buraya ışınlandı. Herhalde bende biraz kasıyor. Neyse. Böyle olacak herhalde. İzlemeyeceğim ya. Çok kasıyor. Ama bende kasmıyor. Normal ilerliyor. Bakın süre. Kendim normal ilerliyorum. Şu ona doğru gidiyorum. Herhalde o şu yukarıda bakalım. Evet, oradaymış. Düşündüğüm yerde. Şu televizyon ünitesinin üstüne çıkmaya çalışıyorum ama çıkamıyor ya. Hadi çık çık çık. Çıkmıyor. Ama niye çıkmıyor? Oraya çıkması lazım ya bence. Oraya çıkması lazım. Bakalım. Evet, ondan bayağı bir uzaktayım arkadaşlar. Giderek yaklaşıyor, yaklaşıyor, yaklaşıyor. Aa, gördüm onu, gördüm onu, gördüm onu. Orada zıplayan o mu? O burada dondu arkadaşlar. Buna ne oldu böyle?
Ben de olmadı arkadaşlar, burada taunt da yapabiliyoruz. Zıplamanın orada. Şu alta girebiliyoruz. Büyük ihtimalle girebiliyoruz. Evet, girdim. Bu haritayı çok sevmiyorum ben arkadaşlar. Aa, buradan giriliyormuş. Arkadaşlar ben baya bir yer öğrendim yalnız. Buradan girildiğini bilmiyordum. Buranın en üstüne mi çıksam? Evet, buranın en üstüne çıkacağım. Gelmiyordur umarım. Yok, gelmiyor ama baya bir yakın. Çık buradan, çık buradan, çık buradan. Geldiği an arkadaşlar şu aradan var ya, atlayacağım. Şu en üstten aradan direkt atlayacağım. Beni göremeyecek. Ama umarım atlayabilirim. Bakalım. Atlıyor, evet. Denemek için düştüm de geliyor, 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 geliyor. Yok, gelmiyor. Gitti bakalım. Bu sandalye de dondu ya. Arkadaşlar bende bir şey olmuyor. Onda niye donuyor anlamadım. Bu arada kaç kişi? 8 kişi kalmış. O iki kişi yakalamış. Diğerleri nerede çok merak ediyorum. Evet. Şu an onu şurada bakıyorum. İşte burada dondu ya. Bak orada arkadaşlar biri yürüyor. Orada arkadaşlar biri yürüyor. Ben arkadaşlar mobilden katılıyorum. Yani telefondan oynadığım için böyle şeyler oluyor. Yani zıplama bu, ilerlemek için de bu. Dur, tamam böyle. Birini gördüm yalnız onun önünde yakalayamıyor. Böyle bile baksanız arkadaşlar. Son 30 saniye kaldı. Ben çıkacağım dışarı. Ben şöyle oyundan geleceğim. Oradan çıkacağım. Hey hey gelsene. Oyundan çıktı herhalde. Neyse ben bir olayım da kovalayan görün siz. İki kişi yakalayabilmiş. Altı Robux'a da arkadaşlar siz seçiyorsunuz neresi olsun. Benim yer şu geçti ya oraya, tüh. Mutfak arkadaşlar benim mesela gene aynı yer geldi. Eats'ın adı. Eats'ın orası. Hadi ben de olsam burada nerede görünüyor? Canavar olma şansı. Kovalayan olma şansı. Oldu. Burada arkadaşlar direkt saklanacağım. Burada arkadaşlar bazen beklerken o mavi yere gidiyorlar ama orası neresi hiç anlamadım. Böyle buradan yukarı gideceğim. Yine buradan düştüm aşağı. Çıkalım. Oo, Ethan'ın bilgisayarı da güzelmiş ha. Şuradan şöyle şöyle şöyle. Yukarı çık. Hayır, düştüm. Aşağı düştüm aşağı. Son 30 saniye, 30 saniye, 30 saniye. Hadi. Geldim. Aa, takipçim geldi. Ponçik. At, düştü aşağı. Ponçik geldi.
Buradan zıplayamadı ya Keko. Buradan zıplayamadı ya kız. <laughs> Kız da aşağı düştü. Burada saklansam mı acaba ya? Görmüyorum. Keşke şurada bir gizli yer olsa. Varmış. Varmış bak, Ponçik geldi. Selam Ponçik. Yazayım arkadaşlar ona. Durun. Selam Ponçik. Yazdım arkadaşlar. Takipçim. Şu anda nerede bakalım? Burada kalmış. Niye gelmiyor acaba? Gelecek mi kardeş? Ha arkadaşlar size şunu göstermeyi unuttum. Burada shop var arkadaşlar. Burada kredilere bir şeyler alabiliyorsunuz. Mesela bu aldığımızda, yok bunu değil pardon. Bunu aldığımızda hızlı koşuyormuş. Pandayı aldığımızda ise kamerayla onların nerede olduğunu görüyoruz herhalde, bilmiyorum. 250'ye kamera var. Bir dakika, 220'ye var. Ben niye 250'ye pandayı alayım ki? Bunlar da bedava veriyor arkadaşlar. Ben de şu an bu var. Ethan. <laughs> Şu anda da Ethan'ın odasındayız. 200 300 krediye de bu var. Bu hızlı koşan kız. Evet. 250 bunu alacağım. Bu neymiş? Bu da hızlı koşan erkek. Neyse. Aa, bir de arkadaşlar şurada tauntlar var. Yani yerinizi belli etmek için bunlar. Bize şu an bedavaya el sallama var. Burada petler var arkadaşlar. Pet alsam mı acaba? Ama petler yerimizi belli ediyor. Bence almayacağım. Burada da işte arkadaşlar paralar, coinler, krediler var. Ya bu da donuyor ama. Ama çok bu diğeri gibi çok donmuyor. <gasps> Biz oradayız. Biz görmez umarım. Chat. Tamam. Gidiyor gidiyor. Hadi git. Oradan ilerlenmez kardeş. Ben de denedim, oradan ilerlenmiyor. Neyse son bir tane daha oynarım. Sonra da videomu bitiririm. Arkadaşlar bu arada okullar açıldı. Okullar açıldığı için ben de okula gidiyorum. Yani her gün video gelmeyebilir. Hafta sonları ama onu telafi etmek için 2 video falan atabilirim. Yani okulda çıkınca da arkadaşlar video atabilirim. Ben de okula gidiyorum o yüzden. Neyse arkadaşlar şu anda devam edelim. Bak bu da donuyor ya. Adamı yakaladı. Şu yukarıda speech mod var, o ne ya? Action yapalım mı arkadaşlar? Action vakti. Dın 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 dın. Güzel şarkı. Bu arada arkadaşlar benim yanımdaki Fox, yani tilki pet gibi görünüyor. O şurada saklansam mı? Bak burada ama tilkinin dumanı ya. Adle bırak. Aa gördüm onu, gördüm onu, gördüm onu. Şu an ona doğru gidiyorum ben. Koltuğun tepesine nasıl çıktı o? Biz çıkamıyoruz, gelme. Buraya atla, buraya atlama, buraya atlama. Geliyor, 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 geliyor.
Arkadaşlar öleceğim herhalde. Evet öleceğim, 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 öleceğim. Geliyor, geliyor, geliyor. Gelmiyor. Evet gelmiyormuş. Ama şimdi geliyor, şimdi geliyor, şimdi geliyor, şimdi geliyor, şimdi geliyor, şimdi geliyor. Ay, kaç, kaç, kaç. Kaç. Gidiyor. Gelmiyor. Ya hani biraz önce geliyordu. Şimdi gelmiyor. Neyse 56 saniye kaldı. Bundan sonra da canavar olmazsan kapatacağım videoyu. İsterseniz arkadaşlar bunu da çekmeye devam ederim. Yani bir serimiz olur. Roblox dışında oyunlar da oynamaya çalışacağız. Yani mesela Brawl Stars gibi oyunlar ama Brawl Stars çok istenmiyor. Neyse devam edelim. Hadi bakalım. Neresi açılacak bakalım. Canavar yani kovalayan, hep canavar diyorum ya. Bundan sonra canavar dersem arkadaşlar kovalayan anlayın. Kovalayan olmazsam yer açıldı. Kovalayan olmazsam kapatacağım videoyu. Oldu. Şimdi böyle konuşuyorum da yenemezsem. Hadi ben olsam, hadi ben olsam, hadi. Hadi be, geçti benim. Neyse arkadaşlar. Karakterime bakıp kapatalım. Bu adamın da benim aynı takım elbisesi var. Şu adamı burada kapatacağım. Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna gelelim. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.